Sigara hakkında çeşitli hükümler veriliyor. Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz diye sormuş. Maalesef sigara büyük bir dert günümüzde. Şimdi tabi Suudi Arabistan'da falan hacca umreye giden kardeşlerimiz görüyorlar. Sigara işareti olan levhada bir iptal işareti, altına da İnnallaha harrama aleykumul habais ayetini yazmışlar. Yani Allah habis olan şeyleri haram kılmıştır ayetini delil olarak zikretmişler orada. Habis, yani pis, zararlı olan anlamında habis kelimesi. Dolayısıyla sigarayı habais kapsamına sokarak onlar bu ayete göre caiz olmadığını, içilmemesi gerektiğini levhalara derc etmişler. Tabi habais kelimesi sigarayı doğrudan doğru içine alır mı almaz mı kapsamı yoruma bağlı ama sigaranın bugün niçin habis sayılabileceği, niçin zararlı olduğu tıp bilimince de ortaya kondu. Nikotinin gerçekten de insan vücuduna olan zararı ispat edildi ve ileriki yıllarda ilerledikçe ciğerlerin mahvu perişan olması, insan bedeninde açtığı yaralar bugünkü tıp biliminde artık iyice ortaya kondu ve bu sigaradan kurtulmak için her çareye başvurulmalıdır. Sigaraya karşı ben ne gibi tedbirler alabilirim, nasıl kurtulurum diye her türlü çareye başvurulmalıdır. Dolayısıyla bunun doğrudan haram olduğunu söyleyenler var. İyice şarap derecesinde, kumar derecesinde katı bir haram olmak yerine en iyimser bir yorumla mekruh olduğunu söylemek gerekir. Mekruh, kerih olan, mekruh olan durumdan sigarayı daha aşağıda görme imkanı kanaatimizce bugün yoktur. Yani en azından mekruhtur. Bir mekruhu da bir insan aylarca, yıllarca işlememelidir. Bir an önce kurtulmak, korunmak için olanca gücünü sarf etmelidir ki günümüzde bunun birçok çareleri var. Sağlık Bakanlığı da bu konuda yardımcı oluyor. Bir takım tıbbi tedavi uygulaması yoluna da gidilebiliyor. İyice buna alışmış bırakamayacak durumda olanlar için tedbirler alınabiliyor. Hulasa yani bunu geride bırakmak, benim sigara diye bir konum yoktur diye hele Ramazan günü oruçlu olduğumuz bir zamanda, sigara da içmediğimiz bir zamanlarda böyle bir karara varmamız gerekiyor. Azimli hareket edince Cenab-ı Hakk'ın da yardımı olur aslında bu konuda. Şimdi bununla ilgili Şafii alimlerinden birisinin bir vardığı kanaat bir kaynakta şöyle zikredilir.
Kısaca Şafii alimlerinden birisi fıkıh eserini, kitabını yazarken, işte haramları, mekruhları yazarken sigaraya sıra gelmiş kendi döneminde bulunduğu için. Düşünmüş, bunu şarap kapsamına alsam tam uymuyor, sarhoş etmiyor insanı demiş. İsraf kapsamına alsam zengin, varlıklı olan kişi için tütün o kadar pahalı bir ürün değil demiş. Çeşitli açılardan düşünmüş, bakmış, etmiş. O devirde zararları da çok bilinmiyor tabii ki. Sadece keyif almak için içtiği düşünülüyor. Kahve, çayda olduğu gibi. İnsanı sarhoş etmediği için. Fakat içinden de bir şey yazmak geliyor ama açıkta yazamıyor. Ne yazacağını bilemeyince kalemi bırakmış. Bu işi Cenab-ı Hakk'a havale edeyim, Peygamberimize havale edeyim, bana bir işaret ne olacaksa olsun demiş. Birinci gece bir rüya bir şey bekliyor yani. İkinci gece neyse Peygamberimiz rüyasında zuhur ediyor. Ya Resulallah diyor, böyle böyle biliyorsunuz bir kitap yazıyorum. Sigara hakkında bir şey yazmak istiyorum ama ne yazacağımı bilemedim. Onun için Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem o sırada perde arkasında Hazreti Ayşe varmış. Sesi geliyordu diyor. Ayşe olduğu biliniyor diyor. Bu Şafii olan fakih. Kısaca bunu demiş Peygamberimiz, hanımım, eşim, zevcem Ayşe içse ondan da lekad e'arattu demiş. Yüz çevirirdim. Çünkü özellikle eşler arasındaki rahatsızlığı herhalde kastetmiş olabilir. Erkek içiyorsa hanımına verdiği rahatsızlık, hanım içiyorsa kocasına verdiği rahatsızlık özellikle. Ona dikkat çekmiş olmalı. Eğer bunu hanımım Ayşe içseydi sigarayı lekad e'arattu, ondan da yüz çevirirdim gibi bir ifadeyi yazmış. Ben bunu yazmakla yetiniyorum demiş. Rüya delil olur olmaz onu siz karar verin. Ama ben demiş bu konuda bir şey yazamadım. İşi bir bakıma Cenab-ı Hakk'a havale ettim. Böyle bir tecelli oldu. Onu yazıp geçiyorum demiş. Yani bu kadar herhalde düşünen kardeşlerimiz için yeterli olması lazım.